Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız yerindedir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. on dokuz yirmi beş Ekim haftasını değerlendireceğiz hep birlikte. Bakalım sizler için enerjiler nasıl çıkacak? Evet, kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Yükselen ve ay burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sevgili kovalar. E, ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Belki bilmeyenler vardır arkadaşlar. E, videonun sağ alt tarafında bir zil butonu var. O zil butonuna basarsanız benden e, video geldikçe size de bildirim gelecektir. Bunu hatırlatmak istedim. Devam edelim bakalım kova burçlarıyla. Şöyle kartlarımızı seçelim. Kova burcu şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle aldık. Evet, buradan da açalım bakalım. Kova burcuna niyet ediyorum. Sevgili kovalar, on dokuz Ekim haftası enerjileri nasıl olacak? Kovalara niyetle. Buradan da seçelim bakalım. Evet, ateş beşlisi. Haftaya böyle biraz kaos ortamı, biraz böyle tartışma enerjileriyle başlıyorsunuz arkadaşlar. Burada e, genellikle bu kart ateş beşlisi kartı. E, özellikle iş yerinde biraz kaos ortamının olduğu, biraz fikir ayrılıklarının olduğu, biraz rekabet ortamının olduğu zamanlarda çıkar. E, burada belki birçok arkadaşım iş yerinde o rekabet ortamını gerçekten yaşadığı, biraz böyle sıkıntılar olduğu, biraz böyle birbirinden üstün gelme, ego savaşlarının olduğu bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. O kargaların sesini duyuyorsunuz sanırım. Nerede olduklarını göremiyorum ama inanılmaz ses geliyor. Evet arkadaşlar, devam edelim biz. Dediğim gibi ya iş yerinde bir rekabet ortamı var, bununla alakalı biraz sıkıntı yaşayan arkadaşlarım olabilir. Ya da iş yerinizde biraz uzlaşamama durumları, biraz böyle birbirinin ayağını kaydırmak isteyen e, insanlar olabilir. Bunlarla alakalı biraz böyle e, mücadelede olduğunuz bir zaman dilimi temsil eder. Tabii bu ev ya da farklı ortamlarda da olabilir. Evde belki sıkıntılar olabilir. Biraz e, ego savaşları, biraz birbiriyle mücadele etmek ya da Anlaşamadığınız konulardan dolayı biraz tartışma enerjileri olabilir. Biraz böyle tartışmaya açık bir e, hafta gibi gözüküyor sizler için. Özellikle haftanın başında böyle bir durum çıkmış. Tabii bu iş yerindeyse eğer gündemde böyle bir şey varsa bu durumla alakalı, bu rekabet ortamıyla alakalı tabii ki sizin de bir şekilde kendinizi koruduğunuz, hakkınızı e, almaya çalıştığınız ve direnç gösterdiğiniz bir zaman olması gerekiyor. Ha, evdeyse tabii biraz daha farklı oluyor işler. E, ama burada tabii biraz daha ev alanında ya da aile alanındaysa bu durum biraz daha sakin, biraz daha e, dingin enerjilerle karşınızdakine belki yaklaşmanız daha e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ve bakın yenilenme kartı çıkmış. Aslında bu kart e, mahkeme kartıdır. Yenilenme kartı klasik destede. Burada e, hayatınızda büyük bir değişim ve dönüşümün e, olacağını gösterir bize. Yani e, iki tane bakın arkana kartı çıkmış. Büyük arkana kartı çıkmış. Daha doğrusu majör kart çıkmış. Burada birinde yenilenme kartı yani mahkeme kartı, diğerinde de uyanış kartı yani asılan adam kartıdır bu aslında. Tabii farklı destelerde şekiller değişebiliyor. Burada hayatınızda bazı engellerin kalkması, bu değişim ve dönüşümle birlikte. Ee, sizi sıkan, üzen şeylerin, e, o engellerin bitmesi söz konusu olabilir, söz konusu olabilir hayatınızda ve bir uyanışı yaşadığınız bir zaman diliminden bahseder. Yani yenilenme demek, yani mahkeme demek, mahkeme kartı demek bir uyanışı simgeler aslında. Bir şeylerin farkına varmak, olanı belki olduğu gibi göremediğiniz anlamına da gelebilir, bir uyanışı simgeler. Aynı zamanda hayatınızda size köstek olan, e, engel olan bazı şeylerden de kurtulduğunuzu söyler. Ha, tabii hayatınızda reel, gerçek bir mahkeme de olabilir bazı arkadaşlarım için. Bununla alakalı da o ektiklerinizi biçeceğiniz, yani siz doğru adımlar attıysanız bununla alakalı e, iyi sonuçlar alacağınızı söyler. Burada tabii bazıları için boşanma davaları, bazıları için hukuki davalar, tabii sizin gündeminize göre değişen süreçler olabilir. Ama dediğim gibi siz eğer emin adımlarla, doğru adımlarla ilerliyorsanız hakkın yerini bulacağını söyler bu kart. Ve bir yenilenme kartıdır dediğim gibi. Bir şeylere uyanmak, artık eskiden farklı bir döneme girmeyi de temsil eder aynı zamanda. E, yenilenmeler ve değişiklikler olacağını söyler hayatınızda. Ve uyanış kartı. Biraz önce söylediğim gibi e, klasik destede asılan adama tekamül eder. E, burada birazcık e, kendi kabuğunuza çekildiğiniz, özellikle hafta ortalarında çarşamba günü Ee, biraz böyle bir şeyleri içinizde istişare ettiğiniz, düşündüğünüz, ne yapmaya, e, ne yapmanız gerektiğine karar vereceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Burada bazıları için ikili e, ilişkilerle alakalı olabilir. Partner ya da eşle alakalı tamam mı, devam mı ya da yaşadığınız sorunlarla alakalı ben ne yapabilirim? Biraz böyle zamanı durdurup o olayları durdurup belki görüşmeden, belki aynı evin içinde olmadan, bu bir partnerse ayrı evlerdeyseniz belki tamamen kabuğunuza çekildiğiniz ya da eşinizle bir sıkıntınız varsa belki yine kendinize biraz zaman ayırmak istediğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Tabii bu ikili ilişkilerde değil de farklı konularla da alakalı olabilir ama biraz böyle artık bir şeylere karar vermek, biraz durgunluk dönemi geçirerek bir şeyleri artık anlamak ve o ne istediğinizi yapmaya karar vermeniz gereken bir zaman dilimi. Evet, durgun bir karttır, pasif bir karttır ama sizin de şu anda gerçekten buna ihtiyacınız var. Biraz düşünmeye, ondan sonra zamanı geldiğinde adım atmaya ihtiyacınız var. Öyle gözüküyor sevgili kovalar. Ve su ası kartı çıktı bakın. Yani kupa asıdır e, klasik destede. Burada yeni ilişkiler, yeni başlangıçlardan söz eder su ası. Ee, özellikle ikili ilişkilerde karşınıza biri çıkabilir. Ee, tabii bu da su grubundan yengeç, akrep ya da balık burcunda olabilir arkadaşlar. Yeni bir ilişkinin başlaması ya da eskiden e, bir partneriniz varsa uzun zamandır görüşmüyorsanız yeniden bir aşkın tekrar alevlenmesi anlamını da, anlamına da gelebilir bazıları için. E, ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar dediğim gibi yeni bir partner ya da e, şu anda ilişkiniz varsa, yolunda giden bir ilişkiniz varsa onunla alakalı ileriye dönük planlar, yeni adımlar atmak, yeni başlangıçlar yapmak, belki kararlar almak, evlilik kararı e, ya da birlikte yaşama kararı da olabilir. Böyle ileriye dönük planlar da yapabildiğiniz bir zaman dilimi. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Su kartları her zaman sezgiseldir. O yüzden bu hafta özellikle sezgilerinizin de güçlü olduğu bir hafta. Yani karar aşamalarında lütfen o iç sesinizi ve sezgilerinizi de dinleyin. Tabii burada su asıyla e, mutlu zaman geçirebileceğiniz, çünkü duygusal yanımızı temsil eder. E, o yüzden e, ailenizde güzel geçirebileceğiniz bir zamanı da temsil edebilir. Duygusal ve sevgi dolu bir zamanı da temsil edebilir.
Ve doğuran kadın çıktı bakın. Doğuran kadın kartı bereket, bolluk, bereketi temsil eder aslında. Yani bu hafta özellikle o bereketin size akacağı, bolluk ve bereketli olacağınız bir zaman dilimi ve yeni başlangıçları temsil eder tabii. Doğur, doğmak yeni bir başlangıcı simgelediği için ayrıca hayatınızda yeni başlangıçlara da adım atabilirsiniz bu dönemde. E, çünkü burada bakın yenilenme de var. Tabii o e, biten şeyler ve başlayan şeyler oluyor hayatınızda. Bakın bu kart da desteklemiş. Burada da su asıyla birlikte aslar zaten her zaman yeni adımları temsil eder. Burada da yeni başlangıç, verimlilik, evlilik temaları vardır ve doğru zamanda hareket etme, büyüme ve gelişme, çoğalmadan da bahseder. Bereketli bir zaman dilimini söylüyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Burada bakın biraz örümcek kartıyla bir uyarı niteliğinde bir kart çıkmış. Böyle biraz yanılgılara dikkat edin lütfen hayatınızda. Bazı şeylerin belki gördüğünüz gibi olmadığı, düşündüğünüz gibi olmadığını fark edebilirsiniz bu dönemde. Biraz hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu tarz durumlar olabilir bazı arkadaşlarım için. Buna dikkat edin ve artık gerçeğin aslında farkına vardığınız için de biraz şükretmek gerekiyor. O yanılgıda kalmak bence daha kötü. O gerçeği görmek, gerçeğin farkına varmak, hayal kırıklığıyla bile olsa değerli olduğunu düşünüyorum. En azından bir şeyleri anladığınız ve fark ettiğiniz bir zaman dilimi e, oluyor çünkü. Ve kalkan kartıyla bakın korunduğunuz bir zaman dilimi aynı zamanda. Burada e, sağduyulu davrandığınız artık bu dönemde ve dileklerinizin gerçekleştiği bir zaman bakın. Ve aktif bir sürece doğru ilerlediğinizi söylüyor. Yani daha hareketli bir zaman dilimine geçtiğinizi söylüyor bu hafta özellikle. Ve o girişimcilik ruhunuzun aktive olduğu, aynı zamanda yolculukları da temsil eder arkadaşlar kalkan kartı. Şu ara belki işle alakalı olabilir, belki isteyerek gittiğiniz bir yolculuk olabilir hayatınızda, belki içinize döndüğünüz bir yolculukta olabilir siz kova burçları için. Genel olarak kartlar güzel. Burada biraz kaos ortamı var ama tabii ki e, sizin de buna karşı kendinizi koruyacağınız, direnç göstereceğiniz bir zaman dilimi oluyor. Yenilenmeler, uyanışlar, e, artık tamam mı devam mı bunlara karar veriyorsunuz ve yeni başlangıçlarla alakalı özellikle ikili ilişkilerde şanslı olduğunuz bir zaman dilimini söylüyor kartlar. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Evet, Kova burcuna niyet ederek seçelim bakalım kartımızı. Enerji çalışması diyor bakın. Okuyalım bakalım.
Yaşam elektriklendirici olabilir. Çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlara şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer. Evet, burada enerji çalışmaları yapan arkadaşlarım olabilir. Belki bu konuda yol almak, ilerlemek ya da belki sizi uyarmak için çıkmış olabilir. Kafanızda böyle bir durum vardır. Şifacı olmak, biyoenerjilerle çalışmak ya da farklı enerjilerle çalışmak, insanlara şifa vermek, kendinize şifa vermek, böyle bir yol izliyor olabilirsiniz ya da e, izlemeniz gerekiyordur ya da siz farkında değilsinizdir. Belki bu kart onun için de çıkmış olabilir. Evet, enerji çalışmaları ve şifa çalışmalarına böyle biraz sanki e, bunlarla ilgilenmeniz öneriliyor sizler için. Bakalım eril dişil kartlarımız ne diyor? Haftanın mesajını alıyoruz. Erillerden ve dişillerden. Evet, bir kart seçtik. Dişillerden de seçelim bakalım. Eril'in mesajını veriyorum. Dişiller dinlesin lütfen arkadaşlar. Ailemle senin aranda kalıyorum diyor bakın. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim. Evet, burada e, ikinci evliliğe hazırlanmak olabilir ya da daha önceden e, çocuğu olan biriyle e, bir e, partner olabilir hayatınızda çocuğu olan. Belki o kabul edemiyordur ya da çocuğu yoktur ama ebeveynler tarafından biraz e, sıkıntı olabilir. O yüzden burada ikinizin arasında kaldığı, erilin biraz çaresiz olduğu ve şu anda onları da e, karşı çıkacak güçte olup olmadığını da sorguladığı bir zaman dilimi. Biraz sanki böyle erilin e, bu ilişkiye e, biraz e, zamana ihtiyacı var arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Yani karar veremiyor e, ve o ağırlığını da koyamıyor bu durumda. Bakalım dişiller ne diyor? Beyefendiler dinliyor bu mesajı da. Keşif kartı çıktı. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim, kanımla canımla ruhun evrenindeyim diyor. Evet. Dişil de gerçekten kalbi sizinle dolu, sevginizle dolu. Ee, güzel bir mesaj gelmiş. Bu mesaj da erillere gidiyor. Evet arkadaşlar, mesajlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru yer, yerlere gitmiştir tüm mesajlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.